Ların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman.
Lara basta basta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman.
Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin.
Has değil, has değil, has değil.
Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım,
Benim sana yandım, yandım. Bunda var bir şeyler ama artık.
He, süper.
yandım aman.
Bunda.
Onlar eski türküler, çok eski türküler işte.
Var var, bunda var. Çok güzel.
Suya gider su destesin
Gençlik zamanında.
Durur, doldurur, doldu diye açtın deri kaldırır, kaldırır, kaldırır aman.
doldurur, doldurur. Eve de gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur.
Ne oldu diye dost derdi. <laughs> Yardım et bana ya.
Bu dert beni iflah etmez, öldürür, öldürür, öldürür aman.
<laughs> Yok aman ha, ölme.
Sonu gelmiyor işte. Başı başlanınca güzel. <laughs> Sonunu unut.